Hamburgerin tadı müthişti ama ortalık berbat. <laughs> Ortalık yağ içinde.
Birileri yemek yapmaya çalışmış ama yakmış. Hem de nasıl yakmak. Ben Karan'ı öğle uykusuna yatırmaya gitmiştim. Kemal de o sırada kendi yemek yapmaya çalışmış ama yakmış. <laughs> Köpür olmuş, kömür olmuş. Yapamamış yani. Bir girişimde bulunmuş ama sonucu elde edememiş. Neyse, bir dahakine olur inşallah. Bu arada herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Pazartesi bir tık enerjiyim. Neden bilmiyorum, sebepsiz bir enerji var üzerimde. Bu haftaya başladık. Karan'ı uyuttum. Ben bir kahvaltı yaptım. Bir kendime geldim. Bence kahvaltının etkisi olabilir. Böyle güzel bir kahvaltı yaptım. Şimdi etrafı da toplamıştım zaten Karan uyurken. Ama Karan uyumadan önce pardon. Hatta onun uyanınca yiyeceği yemeğini falan da hazırladım. Kıymalı bir şehriye çorbası yaptım. Şimdi çok güzel bir şey yapacağız. Gelin hadi beraber yapalım. Hop, ama ilk önce <laughs> ilaçlarımı içmem lazım. Şöyle vitaminlerimi içeceğim çünkü lazım. Bir de kış ayındayız. İçmem lazım. Daha önceki videomda paylaşmıştım. Böyle bir anda göstermiştim yani. Ondan sonra birkaç kişi sordu ne kullanıyorsun diye. Omega 3, vitamin D ve şey kullanıyorum. Vitamin C. Ama vitamin C birazcık şey böyle. İçinde çinko ve E vitamini de var. Omega'da da sadece omega var. Vitamin D'de de sadece vitamin D varmış. <laughs> Böyle saçma bir detay verdim. Tamam. Şimdi omega içiyorum. Vitamin D ile omega'yı aynı anda içiyorum. Çünkü ikisi de yağda çözünen vitaminler olduğu için iyi oluyor. Marka söylemeyeceğim. Siz güvendiğiniz bir markadan alabilirsiniz. Hava yine yağmurlu. Bayağı yağmurlu.
Şimdi ne yapacağız? Kağıt ipten çanta yapacağız. Daha önceki hiçbir videomda bahsettiğimi bilmiyorum ama ben çanta yapabiliyorum. Farklı iplerden farklı şekilde. Ama yaklaşık bir 3 yıl oldu sanırım hiç yapmadım. Şöyle buna nasıl başladığımı soracak olursanız, Datça'da yaşıyordum o dönem ve Datça'da da yapacak bir şey yoktu. O zaman bu kadar genç nüfus da yoktu. Çeşit çeşit kurslara gidiyordum işte. Ahşap boyama, fotoğrafçılık, dans, dans geçmişim de zaten vardı falan filan. Neyse o dönemde bu kağıt ipten çantalar yapmak çok viral olmuştu. Sonra bir gün bir çanta gördüm. Sonra annem de dedi ki bunun modeli ne kadar kolaymış falan. O sırada da anneme çanta astarı dikmeye getiriyorlar. Birkaç kız böyle çanta yapıyorlardı. Onun astarlarını anneme diktiriyorlardı. Bu arada annem gururla söyleyebilirim ki çok aslında profesyonel bir terzidir. Yani kendini bildi bileli bir şeyler dikiyormuş, yani yapıyormuş. Bu el işi büyük ihtimalle annemden bana geçen bir şey. Mesela daha önce söylemiştim. Ben bu mesleği yaptıktan sonra, kendi bölümümü okuduktan sonra aslında bu işin hiç benlik olmadığını fark ettim. Çünkü beni mutlu eden işler daha çok daha sanat var. Yani böyle el işleri, yani ortaya görsel anlamda bir şey çıkardığım zaman çok mutlu oluyorum. Neyse <laughs> sadede geleyim. Bir gün bir çanta gördüm. Annem de dedi ki bunun modeli ne kadar kolaymış. Dedim ki sen bunu yapabilir misin anne? Dedi ki yaparım tabii ki. Bunun nesi var? Sadece ip dedi önemli olan. Sonra dedim ki o zaman ben bunu almayayım anne. Gel beraber bu çantayı yapalım. Gittim kağıt ip aldım. Annem modelini gösterdi. Böyle yapabilirsin. Ben biraz video izledim. Biraz kendim falan. Onun öncesinde ama hiç örgü geçmişim yok. Sıfır. Ben böyle izle izle yapa yapa. Ondan sonra ben bir kaptırdım. O kadar zevk alıyorum ki o çantaları yaparken böyle çeşit çeşit renk renk ip alıyorum. Onları böyle güzel güzel diziyorum. Tığlar alıyorum. Özel olarak Kemal'den böyle tığlar istiyordum. Almanya'da çok iyiymiş onlar diye. Hatta burada tığlarım. Neyse ben o dönem çanta yapmaya başladım ve satıyordum da çantaları. Sonra buraya geldim ama burada mağazalara gidiyorsunuz ya, işte bu Zara'lar, H&M'ler. Orada bu yaptığım çantalar o kadar ucuza satılıyor ki. Dedim ki bu çantaları kimse almaz bu fiyata. O yüzden bir hevesim mi kaçtı? Ondan sonra dil okuluydu falan filan derken hamilelikte bir türlü fırsat olmadı. Sonra geçen kendime dedim ki Gülşah, bir şeyler üretmen lazım kendine gelmek için. O yüzden tekrar kısacası çanta yapmaya başladım. Baya hiç kısa olmadı ama böyle bir hızlı hızlı anlattım. Şöyle elimde iki tane ipim var. Bunlarla iki renk bir çanta yapacağım. <laughs> İnşallah sonucu güzel olur. Gösteririm çünkü o kadar uzun zamandır yapmıyorum ki unutmuşumdur diye çok korkuyorum. Ve YouTube'dan bir şeyler izlerken bu çantayı yapacağım. Şöyle bu kadar ördüm yani. Şöyle bir karış falan. Ama renkler birbirine o kadar güzel oldu ki.
Şimdi Karan uyandı. <laughs> Gözükmüyor şurada köşede. Son zamanlarda öğle uykusunu kısalttı. Yani normalde 2 saat, en az 2 saat uyuyordu. Artık 1,5 saat sonra direkt kalkıyor. Uykusunu almış bir şekilde. Benim için bu bir tık kötü oldu. Akşam yemeği için hazırlıklara başladım. Burada küçük küçük soğanları doğradım. Şöyle kuru fasulye yapacağım. Haşlanmış fasulye aldım bunun için. Çünkü ben tam haşlayamıyorum fasulyeyi. Ya fasulyeden kaynaklı ya da ben yapamıyorum bilmiyorum ama her seferinde kabuk kabuk oluyor. Ben de onu sevmiyorum. Bu arada ben kuru fasulyeyi de zeytinyağlı seviyorum. Etli yemeklerden çok hoşlanmıyorum yani bana ağır geliyor. O yüzden et koymadan yapacağım. Şimdi ben bu görüntüyü sevmediğim için, yani şimdi soğanlar gözüküyor, domates gözüküyor falan. Bu sosu bir rondodan geçireceğim. Normalde pilavı tereyağıyla yaparım ama artık tereyağlarına çok güvenmediğim için ve şu an sadece kendimize yaptığım için zeytinyağı kullanıyorum ama misafir geleceği zaman yine tereyağıyla, hazır tereyağlarıyla yaparım. Çok az pilav yapacağım. Çünkü kuru fasulye pilavsız olmuyor. Hava o kadar soğuk ki böyle kuş gibi kaloriferin yanına tünedim sabahtan beri. Ve baharı izliyorum böyle.
Sabah birazcık sevinmiştim böyle hava güzel olacak diye ama maalesef hem çok soğuk hem de direkt zaten böyle bir saat falan bulutlar gitti. Sonra hemen geri geldiler ve şu an bayağı yağmur yağıyor sabahtan beri aralıksız. Şimdi mücverimi yaptım. <laughs> Karan arkada koşturuyor.
Mücverimi yaptım. Dedim ki bugün bir kargo açalım. Temu'dan gelen bir paketim var. Birkaç yine üzerime bir şeyler almıştım. Onları sizinle paylaşmak istiyorum. Hadi birlikte bakalım. Şimdi şöyle bir tane kazak var. Bu kazağı başka bir önceki videolarda göstermiştim. Pembe bir kazak. Bunu hiç göstermeyeceğim çünkü anneme aldım. Aynısı zaten birebir o pembe buraları ipli olan kazakta. Şunu kendime aldım. Bunun rengi çok güzel. Ne oldu? Neden korktun? Rengi acayip güzel bir kazak. Birazcık böyle şu koltuk altları geniş. Böyle bir kazak. Şöyle <laughs> göstereyim. Bunu çok sevdim. Kumaşı da güzel yani. Biraz ince, böyle tok bir kumaş değil ama bence tam böyle fiyat performans ürünlerinden. Bu bir tık daha kısa. Şöyle. Aslında ben bunu boğazlı diye almamıştım ama boğazlı çıktı. Olsun. Bunun da kalitesi gayet güzel. Hatta bu bayağı güzel. Yani şöyle göstersem anlar mısınız bilmiyorum ama güzel, beğendim. Ürünler nerenin ürünlerine benziyor söyleyeyim size. Trendyol'un ürünlerine çok benziyor. Gerçekten. Bu ne ya Karan? Bu bir crop. Şimdi bunun problemi, bunun da kumaşı değişik bir kumaş. Sadece böyle lastik gibi bir kumaş. Tek endişem terletir mi? Yani ben böyle çok dar şeyleri sevmiyorum. Hemen terliyormuşum gibi geliyor ama bir deneyeceğiz. Sanki bu kumaş bir bluz kumaşına uygun değilmiş gibi geldi bana. Sonra şöyle fitilli bir tayt aldım. Açıkçası ben Türkiye'deyken full Trendyol'dan alışveriş yapıyordum. Burada da bir kere aldım. Ama herkesin şu methettiği bir tayt vardı. Fitilli tayt. Trendyol'un kendi ürünüydü. Kötülemek değil asla niyetim. Çünkü onu da çok uygun bir fiyat almıştım. Ama bir sezonda hemen üstü böyle pamuk pamuk oldu. Halbuki bütün herkes tavsiye ediyordu. Özellikle influencerlarda. Ve şu an giymiyorum. O geri dönüşüme gidecek. Ona benzeyen şöyle bir tayt aldım. Ve şimdilik kumaşı çok iyi gözüküyor. Hani böyle tam toparlayıcı taytlardan. Böyle dar kesim. Giyince tam üzerime oturacak tarzda. Şu an <laughs> Karan beni sabote ediyor. <laughs> Gerçekten erkek çocukları enerjilerini atamıyorlar. Bir de yavrum yazık, tam yürüdüğü dönem kış dönemine denk geldi. Dışarıda rahat rahat koşamıyor da. O da haklı yani.
Burada bir şey daha almışım. Bakalım. Zaten benim her alışverişimde bir bej ürün olmalı. Bej ürün olmayınca rahat etmiyorum ben. Yine bluz almışım. Ama bilmiyorum. Yani ilk izlenim olarak beğenmedim. Şöyle burası sadece overlock bakın. Yani bu olmaz. Ben bunu kabul edemem. Bunu beğenmedim. Bende makine var. Söylemiştim, benim annem terzi. O yüzden ben dikiş dikebiliyorum. Ben bunun bu kol ağızlarını katlarım. Böyle giymem ben bunu. Bakın benim gibisi de zor bulunur. Bakın negatifleri de söylüyorum. İşbirliği ama yine de söylemem lazım. Böyle bir şey almışım. Haberim yok benim böyle bir şey aldığımda. Bunu evde giymek için aldım büyük ihtimalle. Çünkü bu dışarıda bilmiyorum giyilir mi. Böyle paçaları geniş paça. Şöyle. Şöyle ki belki fark etmişsinizdir. Benim ev giyimim çok az. Yani ben sürekli dışarıda giyeceğim şeylere yatırım yapıyorum. Ama sonuç olarak hep tight giyiyorum. Tight ve bol sweatshirtler. Dışarıda çıkıyorum böyle alışverişe giderken bir montumu giyiyorum. Çıkıyorum. Ama bu sezon mesela full kumaş pantolon aldım. Elbise aldım. Yani nerede giyeceksem onları almışım. Şimdi birazcık ev giyimine yatırım yapmam lazım. Evin içinde giyecek böyle güzel hoodilerim falan hiç kalmamış. Çorap aldım kendime. Her alışverişte de çorap alıyorum bu arada. Bunların hepsi indirim koduyla birlikte 50 euroya denk geldi. Tekrar yeni bir indirim kodum var. Buraya yazacağım. Bence kullanın. Ürünlerin çoğunu beğendim. Beğenmediklerimi de zaten söyledim. Bunları link olarak ister misiniz? İsterseniz onu da söyleyin. Aşağıya eklerim size. Şimdi bu etrafı toparlayalım. Birazcık Karan'la oyun oynayalım. Gece gece, yani gece dediğim saat 8 bile olmadı. Saat 7.30 bir duygusal yeme atağı yaşıyorum. Çünkü hava yine berbat olduğu için evde geçirdiğimiz bir gündü ve Karan çok sıkıldı. O sıkıldığı için ben de çok <laughs> sıkıldım. Çocuk o kadar haklı ki sıkılmakta yani. Neyse ben de bunun duygusal bir yeme olduğunu bile bile yiyeceğim. Şimdi böyle bir brownie, hazır brownie karışımı vardı evde. Bunu yapacağım en hızlısından. Bir de yiyeceğim. Bu çok güzel oluyor bu arada yani. Evet, <laughs> içinde bir sürü zararlı şey var ama bugün de böyle olsun.
Bu arada mücver tat olarak çok güzeldi ama ununu az koydum galiba. İçi böyle bir hamurumsu pişmiş ama hamurumsuydu. Tam istediğim gibi değildi. Ben bunu Türkiye'de yaşarken çok güzel yapıyordum. Sonradan unuttum yapmayı. Neyse, şimdi bunun içinden böyle hazır bir kalıbı çıkıyor. Onunla birlikte yapacağım. 2 tane yumurta, 100 ml su ve 100 ml de şey kullanacağım. Yağ. Burada yağ olarak yani kanola galiba, raps sarı bir çiçek var ya, yani ben hiç eve sokmam onu. Ama ayçiçek yağı var. Üf, onları hiç kullanmak istemiyorum ama.
Gel. Gel sarıl babaya. Bu şey değil mi?
Evet, videoyu bitirmeye geldim. Aslında daha önce bitirmem ve paylaşmam gerekiyordu. Geçtiğimiz hafta sadece bir video vardı kanalımda. Çünkü bu videoda acayip problem çıktı. Beni aşırı derecede uğraştırdı. Günlerdir editle uğraşıyorum. Yani bir türlü olmuyor. Yani ben editleri hep iPad'den yapıyordum. Bir türlü iPad'e videolar aktarılmıyor. iPad'in saklama alanı dolu. iCloud'dan ekstra 2 TB'lık bir saklama alanı satın aldım. Ona rağmen iPad'in kendi saklama alanı küçük olduğu için sürekli böyle bir aktarım problemi yaşadık ve artık videodan vazgeçme aşamasına gelmiştim. Sonra dedim okey, bir sakinleş. Bir gün bıraktım. Hiçbir şekilde ne videolara baktım ne iPad'e baktım, hiçbir şey yapmadım. Sonra da bugün tekrar sabah erkenden kalktım. Bütün videoları telefonuma program indirip telefonumdan editledim. Daha zor oldu ama umarım iyi olmuştur. Yani uzun zaman sonra ilk defa telefondan edit yaptığım için bilmiyorum nasıl bir sonuç çıktı. Ama artık dün ve dünden önceki gün ağlama noktasına gelmiştim. Yani hani olmuyor, ne yapacağım, emeğim boşa gidecek diye. Çünkü böyle şeylerden hiç hoşlanmıyorum.
Edit yaparken çok ince edit yapmaya çalışıyorum ben. Hani böyle hatalı, bazen kelime kelime kesiyorum, böyle birleştiriyorum. O emeğimin boşa gitmesi beni gerçekten çok üzerdi. Ki zaten iPad'de yaptığım edit boşa gitti. Baştan yapmış oldum. Her neyse <laughs> kısadan hisse diyelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Tek istediğim emeğimin karşılığını alabilmek ve bu videonun güzel bir izlenmeye erişebilmesi. Çünkü gerçekten bu videoyla büyük sıkıntı yaşadığım için hani güzel bir izlenme sayısı görürsem motivasyonum daha çok artacak. Ama dediğim gibi hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Bay bay.